Aselcim biraz parkta oyun oyna. İster misin?
Anne gel seni çok güzel. Çok güzel yere
Oynamak istemiyorsun, burada mı dolaşmak istiyorsun Aselcim?
gel seni çok güzel.
Aselcim, sen hani parkta oyun oynamak istemiyor musun?
Hayır gel seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Burada mı dolaşmak istiyorsun? Dolaşalım. Nereye götüreceksin beni?
Anne bak burası cadının ormanı güzel. Ormana burada mantarlar var.
Neyi varmış?
Mantarlar.
Öyle mantar mı olur Asel?
Evet.
Bakalım. Otur da bakalım. Kız o yemek kız.
Aha, buymuş.
O nasıl mantar öyle Asel? Mavi renkli mantar mı olur? Mantar dediğim beyaz olur. Bunları sakın toplayıp yeme. Eğer cadının cadı bizim peşimize düşebilir.
Hayır.
Bence ondan kurtulamayız bir daha Asel. Böyle yaptığın için asla kurtulamayız. Diğerlerini toplama bari, onlar orada kalsın. Toplama dedim sana. Asel, Asel. Cadı seni korkutabilir bak.
Anne.
Cadı seni korkutabilir. Korkutursa bak hepsini topladı Asel, hepsini. Ah Asel, ah. Bu ne biçimmiş ya?
Hı?
Acaba ben de mi tadına baksam?
Bak.
Güzel mi acaba?
Anne cadı geliyor kız.
Cadı nerede var? Hani? Asel hemen parka doğru gidelim, tamam mı? Bizi şey yapmasın. Peşimize düşmesin. Bak beni de burada tek başıma bıraktı Asel. Nereye geldin?
Şurada.
Yedin mi sen mavi olanı? Hangi renk kaldı? Asel bunu sakın yeme. Bu çok korkunç değil miymiş ya? Baksana Asel.
Aa buymuş.
Bu kesin cadının gerçek mantarı.
Evet.
Bence bunu yemeyelim.
Güzel.
Tadı güzel mi ki?
Bakayım.
Bak zehirlenir falan. Başına bir iş gelebilir. Zehirlenirsin kızım. Bence yeme. Of Asel, ben de dayanamayacağım. Ben de bir tane yemek istiyorum.
Ye.
Ama zehirlenirsem diye korkuyorum. Çok güzelmiş. Ne Asel? Anlamadım.
Mükemmel mükemmel.
Ah Asel ya. Asel akşam acillik olabilirsin. Çünkü bulduğum mantarları yedin. Bak bir de kaçıp gidiyor bak. Orada saklanıyor musun sen? Boşuna saklanma.
Çünkü cadı senin peşine düşebilir.
Anne hayır anne.
Hı.
Ben böyle yaptığımda saklanacağım bir yerlere, tamam mı?
Neden?
Sen de
Niye saklanıyorsun?
anne hayır. Ben böyle yaptığımda bir yerlere saklanacağım, tamam mı?
Bence saklan, yoksa cadı senin peşine kesin düşmüştür. Kesin. Şu anda kesin seni arıyordur.
Anne bak, mantarlarını arıyor.
Mantarlarını mı arıyor? Arar tabii ki. Hepsini topladın. Bari bir iki tane bıraksaydın cadıya. Niye bırakmadın? Bir de oynuyor Asel. Dalga geçiyor bak. Ben karışmam. Ben cadıyı görsem ben söylerim. Asel derim. Hepsini topladı. Hepsini yedi derim. Anlaştık mı? Ha? Kaç tane mantar kaldı Asel? Kaç tane kaldı? Hepsini yedi Asel var ya. Kaç tane kaldı? Bir dakika bakayım. <gasps> İki tane kaldı. Ama şunun rengi de çok muhteşem değil miymiş Asel?
Hı hı.
Gerçekten çok harikaymış. Rengi de pembiş pembiş.
Hı hı.
Bari pembeyi yeseydin, diğerini yemeseydin. Ama pembe de zehirli olabilir. Çünkü pembe, hiç pembe renkli mantar olmaz. Değil mi?
Hı hı.
Neyse, yedin artık Asel.
Ben de akülü araba istiyorum.
Cadıyla sen hesaplaşırsın. Ne istiyorsun?
Akülü araba.
Akülü araba mı istiyorsun? Tamam. Alalım.